Merhaba sevgili dostlar. Sizler için Ümit hocamızla beraber deneyler çekmeye başladık. Deneyler benim YouTube kanalımda yayınlanırken ayrıca Ümit hocamın Instagram sayfasında da yayınlanacak. Videoda zaten Instagram hesabı var. Linkini de aşağı bırakacağım. Hadi o zaman deneylere geçelim. İyi seyirler.
Gördüğünüz gibi ağzına kadar su dolu olmasına rağmen buradan su akmıyor. Sebep ne? İçerideki gaz basıncı ile dışarıdan gelen açık hava basıncı birbirine eşit. Şöyle kapağını açalım. Bakalım ne olacak. Kapağını açtığımızda gördüğünüz gibi, evet, şöyle kapattığımızda tekrardan kapanıyor. Kapağı açtığımızda ne oluyor? Buradan hava girişi oluyor. Şuradaki sıvının yüksekliğinden kaynaklı olarak bir sıvı basıncı meydana geliyor ve buradan o sıvı basıncı akıyor. Ama kapattığımızda ne oluyor? Şuradaki gaz basıncıyla açık hava basıncı birbirine eşit olduğu için herhangi bir sıvı çıkışı olmuyor. Şu anda sadece sıvı basıncıyla ne yapıyor? Suyumuz rahat bir şekilde akıyor. Hoppa, kapattık. Bu da güzel bir deney. Evinizde sıvı basıncı ile ilgili bu şekilde deneyler yapabilirsiniz.